Medok'tan Garcinia Gel sekizde sağlığı sunar.
sekizde Sağlık kaldığı yerden devam ediyor. Şimdiki konuğumuz alanında otör bir isim. Jinekolojik onkoloji cerrahisi uzmanı Profesör Doktor Tolga Taşçı. Hocam hoş geldiniz.
Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim. Memnun oldum.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Sizler de iyisiniz.
Sağ olun hocam.
Sağ olun.
Hocam endometrioz konusunda e, otör bir isimsiniz.
Estağfurullah.
E, çok sık karşılaştığımız bir hastalık aslında. Biraz ondan bahsedelim isterseniz. Endometriozis nedir, sıklığı nedir, nasıl anlarız belirtileri?
E, tam buraya gelmeden önce de birden fazla endometriozis hastası görüp <laughs> geldim. Gerçekten endometriozis e, son zamanlarda önemi çok daha fazla anlaşılan, e, çok büyük ihtimalle e, şimdiye kadar gerekli, hak ettiği önemi görmemiş e, birçok kadının hayat kalitesini e, ve bazen de fertilitesini, doğurganlığını e, bozan bir hastalık. Endometriozis aslında çok özetle rahim içi zarı dokusunun, bu her adette dökülen dokudur, rahim dışında olmasını ifade ediyor. Bu çok eskiden beri bilinen bir şey. Ancak ne sıklıkta var bu? Bunu halen tam olarak bilmiyoruz. Neden? Çünkü birçok kadın ömür boyunca buna sahip olmasına rağmen teşhis konulamıyor. Bundan dolayı tam bir sıklık bilinemiyor ancak büyük ihtimalle en az her on kadından bir tanesinde var endometriozis. Farklı şekillerde tezahür edebiliyor. Kimi zaman çok şiddetli ağrılar, kimi zaman gebelik oluşamaması, yani buna kısırlık da denir halk arasında. E, kimi zaman çikolata kisti ile sıklıkla kendini gösterebiliyor. Hatta halk arasında çikolata kisti ve endometriozis aynı hastalık olarak çoğu zaman değerlendiriliyor. Halbuki değil. E, bununla ilgili detaylara da birazdan isterseniz girebiliriz.
Sağ olun.
Peki hocam tedavi şekillerinden bahsetsek, tedavi edilir mi?
Şimdi endometriozis e, kadar e, bol seçenekli tedavileri olan bir hastalık yok. Şöyle ki kişiselleştirilmesi zorunlu bir hastalık. Yani tedavisinin kişiselleştirilmesi zorunlu bir hastalık. Aynı hastalık farklı bireylerde farklı şekilde tedavi edilebilir. Örneğin bir çikolata kistinden bahsedecek olursak, çikolata kisti aynı boyutlarda olmasına rağmen iki tane hastamız olsun. Birinde hiçbir tedaviye ihtiyacı yokken birinde uzun saatler sürebilecek teferruatlı bir cerrahiye ihtiyacı olabilir. Endometriozis özetle şu şekilde tedavi edilir. Hangi hastada ne şikayet yapıyorsa ve hastanın beklentisi neyse ona göre tedavi edilir. Örneğin bazen rahim ve yumurtalıkların alınması gibi ileri bir cerrahiye ihtiyaç duyulurken bazen çok basit bir ağrı kesici tedavimiz olabilir. Yani aradaki geniş spektrumda bir karar vermemiz gerekiyor. Neye göre? Hastanın şikayetlerine göre, gelecekteki beklentilerine göre ve o anki problemlerine göre. Bunun için çok detaylı bir muayene ve hastamızı uzun süre dinlemeniz gerekiyor. Hastanın şikayetlerini gerçekten algılamanız gerekiyor.
Beklentileri nedir? Şikayeti nedir? Bunu zaman ayırarak ortaya koymanız ve ona göre bir tedavi belirlemeniz gerekiyor.
Hocam onkoloji zaten e, özel uzmanlık alanınız. Bu H P V, ben onu artık çağımızın gribi gibi düşünüyorum. Yani çok sıkça karşılaşıyoruz. H P V nedir? Testi nedir? Pozitif çıkması çok korkutuyor bizi. Biraz da bundan bahsedelim isterseniz.
Evet, H P V aslında insandan bile eski bir virüs ama sanki son zamanlarda icat edilmiş gibi, e, sanki yeni bir hastalıkmış gibi algılanıyor. Öyle değil tabii. Biz bunu tabii neden son zamanlarda daha çok konuşuyoruz? Çünkü testini yapıyoruz uzun bir süreden beri. H P V e, çok uzun e, uzadıya konuşulabilecek çok geniş bir e, alan, ancak çoğu insanı ilgilendiren rahim ağzı kanseri ilişkisi. H P V testini biz rahim ağzı kanseri riskini belirlemek için yapıyoruz ve H P V testi pozitif olan bazı kadınlarda e, henüz kanser olmamış ancak ileride kanser potansiyeli taşıyan hastalıkları belirlemek için kullanıyoruz. Çünkü biliyoruz ki H P V virüsü olmadan rahim ağzı kanseri olmuyor. Ama tersi asla geçerli değil. H P V olması kanser olacağınız anlamına asla gelmez. Ancak H P V negatifseniz, yani temizseniz rahim ağzı kanseri olma olasılığınız yok denecek kadar azdır. Dolayısıyla biz bu testi kimlere ileri tetkik yapalım ki bu tetkik biyopsidir. Bunu belirlemek için yapıyoruz. O yüzden H P V testi pozitif çıkan bir kadın karalar bağlamaması gerekir. Sadece ve sadece gerekli ileri tetkikleri yaptırması ve bunun gerektirdiği ileri tedavi ihtiyacı varsa onu yaptırması gerekir.
Evet. Peki hocam miyomlar ne zaman tedavi edilmeli?
Şimdi miyom konusu da gerçekten çok geniş bir konu.
Evet.
Ee, miyomlar da aynen endometriozis tedavisi dediğimiz gibi kişiselleştirilmelidir. Miyomlar bir iki santimden onlarca santime kadar boyutlarda olabilecek ve çok sık görülen iyi huylu tümörlerdir. Özellikle yaşla birlikte, ama her yaşta olabiliyor bence, tabii bu bir gözlem, gençlerde daha çok görüldüğüne ben e, şahit oluyorum son zamanlarda. Bunun tabii sebebini bilmek çok zor ama yirmili yaşlardan itibaren e, sıklıkla daha çok görmeye başladık sanki. Miyomlar sadece ve sadece bir şikayete yol açıyorsa tedavi edilir. Örneğin bir kadında sekiz on santim gibi oldukça büyük bir e, miyom hiçbir şikayete sebebiyet vermiyorsa tedavisiz izlenebileceği gibi bir santim fındık kadar bir miyom çok aşırı kanamalara ya da gebelik elde edilmesine zorluklara e, sebebiyet veriyorsa mutlaka tedavi edilmelidir. Yani miyomlar hastada verdiği şikayete göre tedavi edilir.
Hocam popüler alan minimal invazif dediğimiz hep koruyucu cerrahiler. Peki miyomda da bu mümkün mü? Yani e, rahim korunabilir mi? Rahimin alınması şart mı?
Çok güzel. Ee, şöyle ki e, miyom varlığında hastanın eğer şikayeti var ve doğurganlık beklentisi bitmişse zaten rahmi almak standart tedavidir. Bunun da nedeni hem miyom ameliyatına göre bir miktar daha kolay ve hızlı bir ameliyat olması hem de tekrar etme riski olmaması. Ancak rahmini korumak isteyen bir kadında hemen her zaman rahim korunur. Yani rahimin korunmayacağı bir miyom yoktur denebilir. Tabii ki bunun istisnaları olabilir ancak pratik hayatımızda biz miyomu, miyomu olan bir hastada rahmi korumayı amaçlıyorsak yüzde yüze yakın oranlarda koruyoruz. Sadece miyomu alarak. Bu miyom tedavisinde minimal invazif teknikleri de kullanıyoruz. Laparoskopik cerrahi de kullanıyoruz. Gerektiği zaman açık cerrahi de kullanabiliyoruz. Ancak e, deneyimli ellerde çoğu vaka laparoskopik olarak yapılabilir.
Peki hocam şimdi e, bu miyom cerrahisinde laparoskopik e, cerrahide avantajlarından biraz bahsetsek, daha çok kullanıyoruz dediniz.
Evet. E, laparoskopinin genel e, prensibi, daha doğrusu genel avantajları miyom içinde geçerli. Laparoskopik cerrahi açık cerrahiye göre hem hızlı iyileşme hem postoperatif yani ameliyat sonrası daha konforlu bir e, e, iyileşme süreci. Ancak özellikle miyom söz konusu olduğunda bir avantajı daha var laparoskopik cerrahinin, o da batın içi yapışıklıkların daha az olması. Bu da özellikle miyom kime, miyom cerrahisi kime yapılır? Doğurganlığını korumak isteyen insanlara yapılır. Doğurganlık korunmuyorsa zaten söylemiştik, rahim alıyoruz. Ama doğurganlığını korumak isteyen bir kadın, daha sonra gebe kalmak isteyen bir kadında batın içi yapışıklıkların az olması da önem arz ediyor. Çünkü batın içi yapışıklıklar bazen infertilite neden olabiliyor. Dolayısıyla laparoskopik cerrahi açık cerrahi ile kıyaslandığı zaman hem kısa süre iyileşme, hem iyi kozmetik sonuçlar, hem hızlı bir iyileşme dönemi, hem de daha az batın içi yapışıklık formasyonu olduğu için mümkün olan vakalarda ileri boyutlara kadar laparoskopik cerrahi kullanabiliyoruz.
Peki hocam, izleyicilerimize nasıl bir takip önerelim hastalarımız için? Hani yılda bir mi gitsinler, üç yılda bir mi gitsinler? Nasıl bir öneride bulunabiliriz onlara?
Şimdi açıkçası bunun tam bir bilimsel cevabı olmamakla beraber biz en azından rutin yıllık muayeneyi tüm kadınlarımıza kesinlikle öneriyoruz. Bu yıllık muayenemiz içerisinde genel muayeneye ek olarak smear testi ve H P V testini öneriyoruz. Ancak her yıl H P V testinin yapılmasına kesinlikle gerek yoktur. H P V testi yapacaksak eğer ve negatif çıkmışsa, temizsek beş yıl boyunca H P V testine gerek yoktur. Her sene smear H P V yapılmasının bir anlamı yok. Ancak muayene her sene öneriyorum ben.
Hazır demişken peki hocam aşıdan da bahsedelim mi?
Edelim tabii ki. Ee, bir hastalığın aşısı varsa mutlaka yapılmalıdır. H P V'nin çok etkin ve güvenli bir aşısı vardır. H P V rahim ağzı kanseri ve kanser öncülü lezyonlara sebebiyet veriyorsa ve siğil dediğimiz aslında kanserle ilişkili olmayan ancak bir o kadar bela bir hastalığa da yol açıyorsa ve bunun efektif bir aşısı varsa kadın erkek yaş bağımsız herkese H P V aşısı öneririm net bir şekilde. Ancak hedef kitlemiz esas olarak on beş yaş altı, dokuz yaş üstü çocuklar, kız ve erkek fark etmez. Bunlarda iki doz yeterli. Ancak biz yaş sınırı olmadan kim istiyorsa H P V aşısını öneriyoruz.
Erkek hastalarımıza da, yani eşlerine ya da partnerlerine de yapılmasında değil mi fayda var?
Fayda var. İki faydası var bunun. Bir, siğil erkeklerin de bir meselesidir. Çok nadir de olsa penil kanserler ve hatta orofaringeal H P V ilişkili boğaz kanserleri de olabilir. Ama daha da önemlisi belki de partnerleri korumak. Bu şekilde hem toplumu korumuş olursunuz hem de bir erkeğin partnerini koruması da oldukça önemli bir avantajdır.
E, hocam az önce e, miyomda e, laparoskopik cerrahinin yerinden bahsettik ama peki onkolojik tedavilerde de yeri var mıdır?
Evet, öncelikle şunu da söyleyelim. E, benign yani iyi huylu jinekolojik hastalıkların hemen hepsinde, özellikle endometriozide yüzde yüze yakın biz laparoskopik cerrahi kullanıyoruz. Miyomlarda da uygun vakalarda laparoskopik cerrahi kullanıyoruz. Jinekolojik kanserler söz konusu olduğunda da rahim içi zarı kanseri yani endometrium kanserinde neredeyse her zaman laparoskopik cerrahi kullanıyoruz. Bunun dışında erken evre yumurtalık kanserlerinde de ya da çok erken evre rahim ağzı kanserlerinde de laparoskopik cerrahi kullanabiliriz. Neden bu işi zorlamaya çalışıyoruz? Çünkü laparoskopik cerrahide sadece ameliyat sonrası kısa iyileşme, hızlı toparlama, daha az ağrı, daha iyi kozmetik sonuçlar değil. Aynı zamanda eğer kanser cerrahisi sonrası başka bir tedavi alınacaksa ki bunlar radyoterapi olabilir, kemoterapi olabilir, laparoskopik cerrahide bu tedavilere daha çabuk geçilebilir ve hasta bu tedavileri ameliyatın izi daha az olduğu için daha rahat geçirebilir.
Hocam çok teşekkür ediyoruz. Çok faydalı oldu. Ağzınıza sağlık.
Ben çok teşekkür ederim.
Ayağınıza sağlık hocam.
Sizi gördüğüme çok memnun oldum.
Sağ olun.
sekizde Sağlık'ta konuğumuz jinekolojik onkoloji cerrahisi uzmanı Profesör Tolga Taşçı'ydı. sekizde Sağlık kaldığı yerden devam ediyor.
Medok'tan Garcinia Jel sekizde Sağlığı sundu.